Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün Ekin'leyim. Biz parktayız değil mi Ekin'cim bugün?
Evet.
Çünkü Ekin'in bugün okulu tatilde. Seçim sonrası okullar tatil olunca Ekin'le hava da çok güzel. Böyle tişörtleri giydik değil mi Ekin'cim?
Evet.
Evet, tişörtümüzü de giydik, hava çok sıcak. Geldik, ne yaptık parkta? Maç mı yaptık?
Maçı.
Evet, çünkü Ekin fanatik bir Beşiktaşlı olduğu için bir kartal, dişi kartal. Göster bakalım kartalı. İşte böyle bir kartal. O Beşiktaş oldu. Ben efendim, ben Trabzon oldum ve beni kaç kaç yendin?
Trabzon. B. Kaybettim. On.
on sıfır yendi beni. Böyle bir Beşiktaş fanatikliği var. Ben şimdi Ekin'cim beş dakika bir şey anlatayım. Sonra
Nasıl gol atıyorum göster.
hadi bir de gol, nasıl gol attığını göster. Hadi göster bakalım. Bir nasıl gol attığını göster. Evet. Of işte böyle bir kız. <laughs> Şimdi hemen size kısa bir bilgilendirme videosu olacak bu. Aracımızla alakalı. Biliyorsunuz dördüncü hafta bitti. Dördüncü hafta bitti. Şöyle bir sorun var. Haftaya bayram tatili geliyor dokuz gün. Zaten bir on sekiz gün kaybımız var. Ee, bu bir hafta içinde bir çözüm alamazsak dokuz gün daha e, tatilden dolayı bir kaybımız daha yaşanacak. Ama biz geçen hafta Zeynep Hanım'a ulaştık. Biliyorsunuz Zeynep Hanım e, çok çözüm odaklı ve bize yardımcı olmaya hep çalışıyor. Geçen hafta da kendisine ulaştık, dedik ya böyle böyle bir durum olacak. Hani zaten mağdur olduk. Durum nedir? Kendisi bize şöyle bir şey söyledi. Ya ben çünkü hep neyi eleştirdim bugüne kadar? Zaten hani organizasyonla ilgili hatayı kabul ediyorlar. Tamam, onu geçtik artık. Oldu bitti yani. Bir iletişim hatası dediler falan filan. Tamam, anladık onu. Hani onunla ilgili bir artık yapacak bir şey yok. Ama benim üzüldüğüm konu hep neydi? İlgisizlik. Yani çünkü hep M G Türkiye geri bildirim alan, müşteri memnuniyetini önde tutan bir firma olarak biliyorken benim birebir bu durumla karşılaşmam ve kimseye ulaşamamam beni bayağı üzmüştü. Şimdi kendisi bize dedi ki ben bir müdürümle görüşeyim, size dönüş yapayım. Kendisi müdürüyle görüşmüş, şöyle bir teklifleri oldu. Dediler ki evet bir e, bayram tatili giriyor. Bu sürede zaten ikame aracınızı kullandığınız için bir mağduriyet yaşandı. Firmamızın havuzunda araçlarımız var. Bunları herhalde bu tarz servisi uzayan kişilere tahsis ediyorlar anladığım kadarıyla. Dediler ki bir müşteriden bir araç dönüşü olabilir bu hafta içinde. Eğer sizin aracınızda bir durumuna bakalım. E, bu araç bu hafta içinde çünkü yetiştirme durumumuz var size teslim etmek üzere dediler.
O olursa aracınızı teslim edeceğiz. Ama aracınızı yetiştiremezsek bu araçta gelirse bu aracı size aracınız tamir olana kadar tahsis edebiliriz gibi bir teklifte bulundular. Ya şimdi bu çok sevindirdi beni. Birincisi dediğim gibi en azından artık bir müşteri memnuniyeti ön plana alınmış ve çözüm odaklı. Bu güzel. İkincisi, ben hep ilk videoda söylemiştim. Yani bu parça yurt dışından gelir büyük ihtimalle. Ellerinde parça yoktur herhalde diye düşünmüştüm. Ki işte far öyle oldu. Bir ayı geçer gibi düşünüyordum. Ama şimdi bu kadar gecikmeye rağmen bu hafta içi biterse neredeyse bir ayda bu iş çözülmüş olacak. E o zaman ne olacak? Ben şimdi eleştirdim. Tabii ki yapıcı eleştiri. Yani çünkü hep ne dedim? Siz de bu durumu yaşayabilirsiniz. Yaşamayın diye ben yapıcı eleştirimi hep yaptım. Ama şimdi iyi şeyi de söylemem lazım. Çünkü bu sefer şöyle bir şey zannediyor insanlar. Yorumlarda görüyorum. Sanki yani bu marka çok kötü, bu arabalar çok kötü. Ya ben hiç markayı kötülemek derdim değil ki. Tamirle ilgili bir problem olacağını, olmayacağını zaten hep söylemiştim. Ben süreçle ilgili sorunu ve ilgisizlikten bahsettim. E bunu da duymuşlar, düzeltmeye çalışıyorlar. Bu bile bir adımdır. Bu anlamda sevindirici. Demek ki sesimiz duyuluyor sayenizde. E şimdi durum böyle. Eğer ki böyle bir çözüm odaklı durum oluşursa çok mutlu olacağım. Daha da güzel, işte onu anlatıyordum. E ben bir ay öngörmüştüm ama <laughs> demek ki bu on sekiz gün kayıp olmasa bu işler iki üç hafta içinde demek ki çözülebilecek işlermiş. Hiç de öyle insanların düşündüğü gibi yok Çinli arabalar aylarca bekler, parçası gelmez, işte onlar ilgilenmez. E demek ki böyle şeyler olmuyormuş. <laughs> Yani bunu gene yaşayarak size anlatmak ve aktarmak durumunda kaldım ama çünkü bazıları yazmışlar Avrupalı'dan başka alınmaz. E Avrupalı arabalarda, modellerde, servislerde bu yaşanmıyor mu zannediyorsunuz? Yani iş marka değil ki. İş getiren distribütör ve işte kimse sorumlu Türkiye'de. Onun vizyonuyla alakalı bir durum. Yani ne kadar iyi bir marka da olabilir, olursa olsun dünyada, e, Türkiye'ye getiren distribütör iş bilmezlik yapıp size yardımcı olmadıktan sonra, yani tabii ki genel bunun markanın denetlemesi lazım diyeceksiniz haklı olarak ama e, mağduriyeti yaşadıktan sonra istediği kadar gelsin, denetlesin, düzelsin işte. Benim on sekiz günüm boşa gitti. Şimdi ben şöyle bir insan da olabilirdim. Hiç size bunları aktarmazdım. Böyle basit bir esasında evrak işi olduğunu da söylemeden, biliyorsunuz bizde çok şeydir, hemen sosyal medyada yazarlar. Arabalar, aylar, arabam aylardır bekliyor, hiçbir şey yapılmadı. Ama ben size, benim de evet bir ay oldu ama nedenini anlattım. Tamirle ilgili olmadığını anlattım. Ama böyle anlatsam şunu düşünecektiniz doğal olarak. Evet, bu arabanın bak parçası da gelmiyormuş. E, servis hizmeti de çok kötüymüş. E, bu araba alınmaz tabii ki diyecektiniz doğal olarak. Ama işin hiç de öyle bir şey olmadığını size herhalde bu dördüncü video bugüne kadar e, en doğru şekilde ifade edebildiğimi düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi çok uzatmayacağım. Bu hafta aracımızı teslim aldık veya alamadık gibi bir durum olacak. Alamazsak da e, ikame araç sağlanacak mı, sağlanmayacak mı? Bunu da göreceğiz. Zaten sağlanmazsa <laughs> dokuz gün bayram tatili giriyor. Gene evin tek arabasına mahkum şekilde kalacağız. Onunla artık ne yapacaksak yapacağız bir şekilde. O paylaşımı yapacağız. Kendi aramızda diyeyim. Durum böyle. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz sizden ricam. Destek olmak için abone olursanız da çok sevinirim. Videoları da beğenip paylaşırsanız ayrıca beni mutlu edersiniz. Size güzel bir İstanbul günü diliyorum. Güzel gezmeleriniz olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Eyvallah.